Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz hayata karşı yetişkin gibi cevap vermekle alakalı. Gerçekten yaşımız kaç olursa olsun hayata gerçekten bir yetişkin gibi mi cevap veriyorum? Yoksa olaylara ve durumlara bir çocuk bakış açısıyla mı yaklaşıyorum? Bugün biraz bunun üzerine konuşmak istiyorum. Ben hayatımın bir döneminde böyle bir kişiselgelişim eğitimleri alırken ufaktan ufağa bu konuyla ilgili böyle bir şüphelenmiştim kendimden. Çünkü hayatım böyle bazı kısımlarında sanki böyle bir çocuk gibi davranıyormuşum gibi geliyordu bana. Ondan sonra yok canım kaç yaşına gelmiş insanım, böyle bir şey mümkün değil diyerek tekrar hayata geri dönüyordum. Bu düşünce ne zaman aklıma gelirse hiç bunun üzerine oturup böyle düşünmek, kafa yormak, o hislerimin üzerine çalışmak aklıma dahi gelmiyordu. Ta ki seans alana kadar. Seansta fark ettim ki gerçekten de hayatımın neredeyse her alanına böyle büyük bir kısmını çocuksu tema diyoruz biz buna kişiselgelişimde. Bir çocuksu tema ile yaşamışım. Yani bir çocuk gibi cevap veriyorum hayata. Seanstan sonra bende büyük bir uyanış oldu. Önce bir şok yaşadım, yaşamadım değil. Ve seans sonrası oturup kendimi gözlemlemeye başladım. İşte yaşadığım olaylara, durumlara karşı nasıl tepkiler veriyorum diye. Ve baktığımda hayatımın büyük bir kısmına bir çocuk gibi tepki verdiğimi gördüm. Ve ondan sonra kendi yetişkin versiyonumu belirlemeye karar verdim. Yani yetişkin olan ben bu hayatta yaşadığım olaylara ve durumlara karşı ne şekilde tepki verirdi, ne şekilde cevap verirdi? Önce bunu çerçeveledim ve bunu çerçeveledikten sonra kendi üzerimde adanmış bir şekilde ve büyük bir farkındalıkla çalışmaya başladım. Her hayata bu hangi konu olursa olsun cevap vermem gerektiğinde bunu bir çocuk gibi değil de bir yetişkin gibi kendimi durdurup olayı ve durumu değerlendirip ondan sonra kendi yetişkin versiyonumla ona cevap veriyordum. Yani bu kadar böyle ince ince kendi üzerimde çalıştığımda bir ay gibi bir sürede bu konunun neredeyse bir %80'ini falan hallettiğimi gördüm. Kişiselgelişimde illa da yıllar almıyor bu tarz konular üzerinde işte çalıştığımız. Gerek bolluk bereket olsun, gerek ilişkiler olsun, gerek öz değer olsun, özgüven, özsevgi, öz şefkat ya da çocuksu tema. Bu konumuz her neyse, hayatın hangi alanında sıkıştıysak kendi üzerimizde adanmış bir şekilde çalıştığımızda tabii ki baştan 6 ay veya 1 yıl gibi bir süre tanımamız gerekiyor kendimize ki ego orada bizi sıkıştırmasın diye. Ama çok daha kısa sürede de bunu hallettiğimizde bunun kutlamalarını yapabilmek ve ben kendime Gerçekten dedim ki ya belki de 5 yılda halledebileceğim %50'lik gibi bir kısmı diye. Ama üzerimde gerçekten adanmış bir şekilde çalıştığımda bir ay gibi bir sürede gerçekten o kuantum sıçraması dediğimiz şeyi yaşadım. Yani bilinç zıplaması yaşadım. Ve bu da beni olaylara, durumlara, hayata karşı daha yetişkin bir versiyondan cevap vermemi sağladı. Daha bir rahatladım, daha bir kendime geldim. O illüzyonlarım kırıldı. İllüzyonlar kırıldıktan sonra, böyle rahatladıktan sonra daha fazla anda kalmaya ve daha çok hayattan keyif almaya başladım. Ve bugün size nacizane bir çalışma vermek istiyorum. Sizler de kendi üzerinizde bir bakın bakalım hayatınızda hangi alanlarda. Bu parasal konuda olabilir, ilişkilerde olabilir. Bir anne babaysanız kendi çocuklarınıza cevap verme şekliniz olabilir. Hepimiz evladız, hepimizin bir anne babası var ve anne babalarımıza karşı da nasıl bir cevap veriyoruz? Bunları gözlemlemenizi sizden rica ediyorum. Ve eğer bunları gözlemlerken kendinizde fark ettiğiniz o farkındalıklarınızı da yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlara da hem farkındalıklarınızı hem de sorularınızı bekliyorum. Şifa olsun diyorum ve muhteşem farkındalıklar getirsin hayatınıza bu konu diyorum. Çünkü bu konu toplumumuzda çok yaygın bir konu gerçekten. Onun için her bir birey olarak kendi hayatımızın sorumluluğunu alıp kendi üzerimizde çalıştığımızda bu topluma da müthiş bir katkı oluyor. Çünkü olaylar ve durumlar zincirleme şeklinde düşünün. Biz bilinç seviyesinde o kuantum alanda birbirimize bağlıyız. Bunun için toplum diyoruz zaten. Birbirimize bağlı olduğumuz için de her birimizin dönüştürdüğü o bilinç seviyeleri de toplumun çekim kalitesini de artırdığı için bu çalışmaları kendi üzerinizde çalıştığınız konuları küçük görmeyin lütfen. Çünkü bunun bilinç seviyesinde de geniş bir kitleye çok faydalı olduğunu biliyorum ve bizzat deneyimliyorum. Siz de farkındalıklarınızı, sorularınızı yorumlara yazarsanız büyük bir keyifle her birini okur, cevaplarım. Müthiş bir konuydu bu konu. Ben bu konuyla ilk tanıştığımda böyle hem çok şaşırmıştım hem de keşfettiğim için çok sevinmiştim. Sizin de farkındalıklarınızı bekliyorum. Günün hangi saatindeyseniz geri kalan zamanınızı muhteşem bir şekilde geçirmeniz dileğiyle diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.